Efendim şimdi yanımda İlelebet Beşiktaşlılar Derneği Genel Sekreteri ve kurucu üyesi Gökhan Aracı var. Söyleştiğimiz gibi oldu diye düşünüyorum.
Evet. Ya
Gerçekten çok güzel bir akşamdı, öncelikle tebrik ediyorum.
çok teşekkür ediyorum. Bir kere geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umduğumuzdan daha katılım fazla oldu ve biz çok mutlu olduk. Geri dönüşler bize oyun öncesi ve oyun sonrasında da çok iyi. İşte gördüğünüz orada Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün katkılarını, Mimar Sinan Üniversitesi'nin katkılarını. Bu proje burada bitmeyecek. Zaten sizle yaptığımız programda da konuşmuştuk. Buranın devamı var.
Hı hı.
Devamı da 29 Eylül sabahı biz valiliğe gidiyoruz. Buradan bize yer tahsisi için görüşmeleri neyse devam ediyoruz. Ve biz bu okulu yapacağız. Orada da buluşacağız. Yani ne söylediysek devam.
Vedat Bey ilkokul, ortaokul, lise olarak devam edeceğini, üniversitenin de hatta planlar dahilinde olduğunu söyledi.
Vedat'la bizim hayalimizde hep şeydi. Ben hep söylüyorum bu sınıflarda, bu özel gereksinim çocuklarda anaokulu sıkıntısı var. Biz anaokulu diye girdik fakat büyüyor. Yani iyilik iyiliği getiriyor demiştim o günde. Adım adım iyiliğe doğru devam ediyoruz ve şimdi Vedat'ın da mutlaka söylemiştir, Süleyman Seba Eğitim Kampüsü'ne çevirmeye çalışıyoruz ve bununla ilgili çok ciddi destek görüyoruz.
Evet.
Bunu yani yapacağız. Yani nasıl yaptıysak, bu oyun nasıl çıktıysa o da yapılacak. Yapılacak yani.
Bu tarz sosyal sorumluluk projelerinde sanatın dönüştürücü rolü hakkında neler söyleyebiliriz? Çünkü siz aslında bir spor kulübü taraftarları olarak böyle bir projeye sanat diliyle imza attınız.
Yani ben organizasyon kökenliyim. Daha önceki programda konuşmuştuk.
Evet.
Organizasyon yapmayı ve etkinlik yapmayı seviyorum. Ama bu etkinlikleri sosyal sorumluluk projesi kapsamına çevirebiliyorsam benden mutlusu yok. Geçtiğimiz günlerde basın toplantısında çocukların aileleriyle de bir araya geldik. Aileler şunu söyledi. Bu çocukların hepsi özel çocuklar. Zaten biliyorsunuz bu çocukların bir tanesinin okuma yazması yok. Bir tanesinin farklı bir tanısı var. Burada çıktılar, bu oyunu oynadılar. Şimdi aileler şunu söylüyor. Çocuklar evde durmak istemiyorlar. Tiyatroya gitmek istiyorlar, provaya gelmek istiyorlar. Okula gidip bunları anlatıyorlar. Hatta şöyle bir şey oldu. Çok da güldük. Azra'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Azra şey dedi. Ya şimdi dedi bütün evdekilere dedi imzamı dağıtacağım dedi. Ben ünlü oldum dedi. Şurada işte girişte oyun öncesi görmüşsünüzdür. İşte resimleri vardı her yerde. O resimleri gördüklerinde herkes beni tanıyacak, ne yapacağım ben kaygısıyla yaşadılar ve onlara ben faydası olduğunu düşünüyorum. Mutlu olduklarını düşünüyorum. Prova süreci Hakikaten zorlu geçti. Raşit'imiz işte Beşiktaş'tı. Raşit'e Beşiktaş maçına sahaya çıkma sözü verdik. Raşit ona göre oynuyor. İşte Necati'miz var. Bugün oyunda görmüşsünüzdür, bir uyku sahnesi vardı. Necati mesela bütün provalarda şey dedi. Benim dedi bugün uykum yok, uyumak istemiyorum dedi. <laughs> Ama bugün uyudu. Yani bugün de uyumayabilirdi. İşte bugün bir ara sadece oyunun içinde çok küçük bir şey oldu galiba. Zeynep'e dönüp Zeynep şimdi senin konuşman lazım ki biz de devam edelim dediler. Bugün hatasız ve aksamadan oynadıkları bence en iyi oyun oldu. Normal şartlarda uyumak istemiyorlar, işte ben burada oturmak istemiyorum, onu yapmak istemiyorum falandı. Ama bir de en önemli bir şey söyleyeceğim. Bugün o günle de biraz önce röportaj yaparken diğer tarafta onu konuştuk. Bugün saat böyle 1.30-2 gibi bir genel prova tekrardan aldık. Bir ara bir baktım Hakan'ın elinde bir tekst, İsmail'in elinde bir tekst, o günün elinde bir tekst. Ne yapıyorsunuz dedim. Lafları atladığımızda biz oynamıyoruz diyorlar dedi. Çünkü lafları ezberlemişler ve hani bir yerden kısıp bir yerden kesip oyuncu oldukları için esas kendileri toparlamaya çalışıyorlar ama öyle bir konuma geldi ki o gün Hakan ve İsmail ellerinde tekstle ezber yapıyorlar. Neyle karşılaşacaklarını bilmiyorlar ve hepsi ezber yapıyorlar. Hatta bayağı da makarasını yaptım ben bunu. Dedim hayırdır ya siz hepiniz dizi oyuncuları bu kadar tiyatroda oynuyorsunuz falan. Rakip çok dişli dediler. Hakikaten dişliydi yani.
Gerçekten harika bir organizasyondu. Ben izleyici olarak çocuklardan özellikle çok etkilendim. Oyuncular zaten çok başarılı oyuncular ama yani çocukların o kadar dediğiniz gibi hatasız, organize bir şekilde oyuna kenetlenmiş olmaları beni çok etkiledi. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Umarım anaokulunun da devamı gelecek söylediğiniz gibi.
Mutlaka zaten sizi de davet ederiz. Başından beri bu projeye de müthiş destek veriyorsunuz. Öncelikle hakikaten çok teşekkür ediyorum. Biz bu arsayı aldığımızda, oraya tabelayı koyduğumuzda, bu okulun temeli atıldığında da mutlaka sizlerle zaten paylaşırız. Yine orada olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Seve seve. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Saat boş geçiyor. Niye bana laf sokuyorsun? Tartışmayı bırakın be. Bu kitap çok eski. Burada ne iş var? Daha önce yoktu. Belki Erhan öğretmen bir yerden bulup getirir, geldiğinde sorarız.
Kendinize güvenin. Bizler yardım için yanınızdayız.
Salur, sen hiç akıllanmayacak mısın? Karşıma çıkaracak başka kimse bulamadın mı? Ne sen ne bir başkası. Buna engel olamayacaksınız.
Hoş geldiniz çocuklar.
Dün sınıfta duyduğum ses bu.
Evet. Bu arada bizden korkmanıza gerek yok. Sakin olun.
Her masal kendi içinde bir hakikati barındırır ve masallar doğruyu gösterme öğretilerine sahiptir.
Senin kötülüklerin bitene kadar.
Kötü mü?
Evet.
Ben mi? Ben kötülük yapmak için çaba sarf etmiyorum bile Salur. Sen acıktın değil mi? Sana bu konuda yardımcı olabilirim. Ama sen de bana yardımcı olacaksın.
Ne istiyorsun?
Ailen, arkadaşların. Sakın unutma. Mor Bina önce kalbine sığınmak isteyecek. Orada soğuktan çatlamış dudaklarından kalbine girerek arkadaşlıklarını ve dostluklarını bulacak. Dikkatli ol.
Ayağa kalkamadığında yenilir. Ayağa kalkın. Lütfen ayağa kalkın. İyilik sadece inananlarla kazanılır. Lütfen kazanacağımıza inanın. Biliyorum.
Tamam mı?
Bedava. Hoşça kalın. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.